Diyorum. onuncu sınıflarla binom açılımı Pascal üçgeni konusuna devam ediyoruz. Kaldığımız yerden ikinci dersimize devam etmekteyiz arkadaşlar. on iki Kasım iki bin yirmi bir onuncu sınıf ikinci ünite dersimiz. Ee, evet gençler, ilk derste x artı y'nin dördüncü kuvvetinde kalmıştık. İlk e, sıfırıncı kuvveti, birinci ve e, ikinci, üçüncü kuvvetlerini açıklamıştık. Bu Pascal üçgeni böyle bir durumda ne işimize yarıyor? Ya da binom açılımı ne işimize yarıyor? Bunu görmek için kuvveti açtım arkadaşlar. Şimdi x artı y'nin dördüncü kuvveti dedim. İlk önce bildiğimiz şuydu. Birinci terimimiz artarken ikinci terimimiz, birinci terimimiz en üst vaziyetteyken, yani x üzeri dörtken, e, ikinci terimimiz yani y arkadaşlar y üssü sıfır oluyor. Böylece direkt devam ediyoruz. Birinci terimimiz gittikçe azalacak, ikinci terimimiz gittikçe artacak. Yani birinci terim x'in küpü oldu. İkinci terim y'nin birinci kuvveti oldu. Bakın iki, ikisini mukayese ettiğiniz zaman arkadaşlar bakın biri x üzeri dörtgen, yani üssümüz dört iken x üssü dört oluyor. Diğeri ise sıfırda. Sonra ikinci terimi yazarken <clears throat> biliyorsunuz artı eksinin olduğu yere kadar terim terim ilerliyor bunlar. İkinci terimi yazarken buradaki ilk değerimiz x artık x'in küpü oldu. İkinci değerimiz ise y'nin üssü bir, y üssü bir oldu. Terim demiyorum, buradaki terimlerle karıştırmayın diye. Artık birinci terimimiz bu, ikinci terimimiz bu oldu çünkü. Şimdi gittikçe birinci artacak, ikinci azalacaktı. Artık ne oluyor? Bakın birinci artmış vaziyetteyken, ikinci en az vaziyetteyken gittikçe tersi oluyor. Bakın birinci azalıyor, ikinci artıyor. Birinci azalacak, ikinci artacak. Yine birinci terim. Bakın birinci sayımız bu oluyor, ikinci sayımız bu ya arkadaşlar. Birinci azalıyor, ikinci artıyor. Hep e, bu şekil birinci terim yok olana kadar devam edecek. Şimdi arkadaşlar yine yapıyorum. Birinci x'in karesine düştü. İkinci y'nin karesi oldu.
Y üstü iki.
Sonra birinci x'in birinci kuvveti oldu. İkinci y'nin küpü oldu. Şuradakinin tam tersi oldu. Görüyor musunuz? Evet. Sonra birinci x üssü sıfır oldu. İkinci y üssü dört oldu. Olması gereken, bakın buradaki değerdi zaten. Olması da gereken değere kavuştu. Y üssü sıfır, farklı renkle göstereyim.
Y'nin sıfıra eşit olmaması şartıyla y üssü sıfır bire eşittir. X'in sıfıra eşit olmaması şartıyla bire eşittir. Çünkü sıfır üssü sıfır tanımsız oluyor. Artık değerlerimizi yazabiliriz. X üssü dört artı x'in küpü y artı x'in karesi y kare artı x çarpı y küp. Tabii çarpmanın değişme özelliği olduğu için bunların yerleri de değişebilir, fark etmez. Ama kendisini taşıyan bir değer yok. Bakın burada y varken burada y küp var. Her ikisi y küp olsa topluyorduk. Mesela karesini yaparken böyle bir toplama yaptıydık. Ama burada öyle bir şansımız yok arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu artık bir olduğu için burası da y üssü dört oldu. Şimdi burada bizim Pascal ne işimize yarayacak? Onu göstereceğim. Biz dördüncü sırayı yapıyorduk arkadaşlar. Dördü işaretledik. Bakın birinci için burası bir. Bir etkisiz eleman bize bir şey ifade etmedi. Ama şurada değer fark edecek arkadaşlar. Bakın burada ne oldu? Şurada kare ile göstereyim. dört. Burada altı. Burada dört. Bunlar bir. Görmüş olduğunuz gibi şu değerleri içlerine yazmış olacağız arkadaşlar. İşte burada bize Pascal ihtiyaç. biri yazdık. dördü yazıyoruz. Sonra altıyı yazdık. Sonra dördü. Sonra da bir. İşte bizden sınavda istenen buydu arkadaşlar. Pascal üçgenine göre yazın. Ha bize denilse ki şuradaki altının binom açılımına göre değeri nedir? Dördüncü satırda arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Buraya dört yazıyoruz. Kaçıncı sırada? sıfır, bir, iki. dörde iki. Bakın şunu sorsaydı ne derdik? Dördüncü sırada, şöyle yer açayım. Dördüncü sırada, üçüncü, pardon dördüncü satır, üçüncü sıra. Şunu sorsaydı, dördüncü satır, dördüncü sıra. Bakın sonuncuyu yazdığınız zaman doğru yaptığınızdan emin olabilirsiniz. Neden? Çünkü eğer dördüncü satırdaysa son yazmış olduğunuz birin dördüncü sırada olması lazım. Başlangıç biri nasıl sıfırıncıysa, e, sıfırıncı sıra olarak kabul ettiysek sonuncuyu da dördüncü sıra olarak kabul etmemiz lazım. İşte bizden istenen değer bu kadar arkadaşlar. Başka yapacağımız hiçbir şey bu konuyla ilgili başka bir yapılacak işlemimiz yok.
Sizden x artı y'nin dördüncü değerini bulun dediği zaman, yani dördüncü kuvveti şu şurası arkadaşlar, üssü dört, x artı y'nin üssü dört görüyorsunuz. Bunu bulun dediği zaman arkadaşlar yapmanız gereken tek koşul bu. Birinci sayımız üssü dört iken gittikçe azaltacaksınız. Üssü sıfıra kadar. İkinci sayımız da y üssü sıfır olarak başladı ya arkadaşlar. Üssü sıfır olarak başlarken yanındakiyle birlikte tabii çarpan durumunda olacak. Üssü dört olarak artacak. Sonra bunun haricinde bir de şununla karşılaşabilirsiniz. Evet, Sude düşmüş herhalde, yeni geldi. Mesela şurada şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Eksi olabilir. Eğer bu eksi olursa satırın biri eksi, biri artı, biri eksi, biri artı diyerek devam ediyor arkadaşlar. Bunu da ilerleyen derslerimizde göstereceğim. Yani bir eksi bir artı olarak devam ediyor. Aynı e, x eksi y'nin karesinde yaptığımız gibi birinci terim pozitif, ikinci terim negatif, üçüncü terim pozitif, dördüncü terim negatif. Ha, bunu da neye göre belirliyoruz? İşte şuradaki küplere göre. Eksi, eksi, eksi. Üç tane çarpıldı. E, birinci ile ikincinin çarpımı artıydı. Üçüncü gelince ne olur? Eksi olur. Bu yüzden küp değerimiz eksi olarak çıkar. Bu da nerede? Yedinci sınıf birinci ünite işlediğiniz tam sayılarla çarpma bölme işlemindeki konuyla ilgili.
Evet.
Yani onuncu sınıfa da gelseniz, üniversiteye de gelseniz bu konu hayatınızda bir değişmez olacak. Evet, şimdi Ahmet Arda'dan bunun üssü beş olarak istemiştik. Onu yaptıralım. Sonra da sonra da efendim.
Hocam bir şey soracağım ben.
<laughs>
Hocam hani daha demin e, şey yazdık ya e, x artı y üssü dört. O dört oradaki dört satır dört mü oluyor?
Evet, yani aşağıdaki satır. Aynen.
Tamam.
Şimdi sana buraya hatta en üstte yazıyorum yerim fazla olsun diye. X artı y'nin
beş
üssü beş olmak üzere açılımı nedir? Yaz bakalım bize bunun çarpanlarını.
yazayım hocam.
Şimdi içinden diyor ki hocam bu kadar onuncu sınıf öğrencisi varken beni mi buldunuz? Evet. Aşağıdan rahatça bakabilmen için aşağıyı da bıraktım. Şimdi ben olsam ilk önce şunu yapardım. Pascal üçgenimi çizerim. Pascal üçgenimi çizdikten sonra acaba bu beşinci satır mı? Ona bakarım. Burası sıfırıncı satırım. Bura birinci. Bura ikinci.
iki
Bura üç. Bura dördüncü değil mi? Öyleyse bu nedir? Benim beşinci satırımdır değil mi?
beş.
Beşinci satır.
Sonra buradaki işarete bakarım. Buradaki işaretim artı. O zaman benim bir eksi bir artı yapmama gerek yok. Araya neden artı koydun? Onlar çarpan olacak.
Ha, bir dakika.
O terimleri bir arada yazacağım. Bir de önlerine de boşluk koy sayı yazmak için.
Bunlar bir dakika hocam.
Bir de birbirine biraz yakın çizersen, yazarsan daha iyi olur. Yoksa sana yer kalmaz. Yani X ile Y arasında o kadar boşluk kalmasın.
Hocam. Şimdi şuraya artı koyalım. X üstü dört Y üstü bir artı
Kaotu hak etmek için.
<laughs> üç çarpı iki kaç oluyor? Sonra x bir oluyor. dört. Y dört oldu. Daha sonra Artı. Hocam siyah ekran geldi.
Siyah ekran mı geldi? Kapatalım. Bir dakika arkadaşlar.
Sonra şurası yaptık, şurayı yaptık.
Evet.
X. Üç. Hocam beyin error vermeye başladı.
<laughs> Evet gençler, chatten çözen var mı?
Sonra
Var hocam.
Yardım et istersen arkadaşına.
Söyleyeyim mi hocam?
Evet, yardım edebilirsin tabii.
on çarpı x, x kare y küp.
bir dakika. on x Hocam yazdıklarım geliyor mu?
Evet.
On.
<coughs> Bayağı bir karalamışsın.
Ah. Hocam bir anda geldi. Hmm. Artı yazdık mı?
Ben yazayım mı hocam?
İyi olur. Yardım et istersen.
Yazdıklarım gelmiyor ki. on x küpü, ay on x karesi y küp artı beş x. Ah. Bir dakika benimkiler geliyor.
Evet. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken neydi? Bak Yücel'den görünce fark etmişsindir. Şimdi birinci aynen x üssü beş. İkinci sıfır. X üssü dört bir. üçe iki. ikiye üç. bire dört. sıfıra beş. Tabii bunlar gitti. Geriye x üssü beş kaldı değil mi? Evet. Ne olduk burada? biri getirdik. beşi getirdik. onu getirdik. Evet, onu getirdik. Yücel nerede devamı?
Hocam yazdım ama silindi. İsterseniz en baştan yazayım.
Niye sildin? Ya, yaz yaz. Güzel yazıyordun sen tane tane. Şey,
Tamam hocam.
Arda'yla birlikte güzel yazdınız da o yüzden.
Evet bakın arkadaşlar, demek ki burada ne yaptık biz? Pascal üçgeni ile biri, beşi, onu, onu, beşi, biri yerleştirdik. Demek ki üssü beş olan x artı y parantezindeki sayının çarpanlarını ayırdığınız zaman elde edeceğiniz altı terimli bir sayıdır. Bunun altı terimli olduğunu Pascal üçgeni ile belirliyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Evet bakın şu an arkadaşınız da aşağıda yazıyor. Buradan da ne oldu? Ben de Arda'nın yazmış olduğunu devam ettireyim. X kare y oldu. Sonra evet bakın çünkü niçin? X kare y küp oldu. Evet. Sonra ne oldu? X üssü birdi tabii. Çarpı y üssü dört oldu.
beş,
Buradan da artık y üssü beş oldu.
Devamına yer kalmadı hocam.
Evet. Yani şurada üstüne de yazsan olur. Hiç sorun değil. Buradan da ne yaptık arkadaşlar? Şöyle bunu da kalın olarak göstereyim biraz. bir, beş, on, on, on ve sonra da arkadaşlar yine beş ve bir.
beş, bir.
Buradan da elde ettik. İşte bizim amacımız zaten bunu elde etmekti gençler. Tamam mı? İşte bize binom açılımıyla da biz bunların adresini belirliyoruz. Adresini sorguluyorsunuz. Mesela ben size dersem eğer on x kare y küp nerede? Bakın şöyle bir soruyla karşılaştınız. on x kare y küp nerede? Hemen bunun adresini bulmak için yerine gidiyorsunuz arkadaşlar. İkinci onluk bakın bir, iki, üç, dördüncü sıra. bir, iki, üç, dördüncü sıra. Demek ki bu ne olacak? beşe üç konumunda. Değil mi? beşe dört, beşe beş. Bitti. Burası da beşe sıfır. Yani binom açılımıyla da bu şekilde konumları belirleyip sonra da bunlarla ilgili işlem yapıyoruz. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kahoot'a girebilirsiniz. Ekranı paylaşıyorum. Evet.
Hocam benden bu kadar da iyi.
<laughs> Yani yine de güzel. Aferin. Evet. Şimdi ekran paylaşımı veriyorum arkadaşlar. Kahoot'a girmeniz için. Evet. Hemen anında başlatacağım çünkü on dakikam var. Her soru ortalama yarım dakika olabilir.
Belki de daha az.
Süremiz bitmeden. Evet. Evet. iki yüz altmış bin dokuz yüz seksen iki arkadaşlar. Oo, Emirhan girmiş. Aferin.
Evet gençler, bekliyorum Kahoot'a. Sude neredesin Sude? Sude
Hocam geliyorum.
neredesin?
Kendime.
Geliyorum hocam, daha yeni açıldı Kahoot zaten.
Evet. Yok, Kahoot açıktı. Linki paylaştım WhatsApp'tan. Anladın mı binom açılımının tanımı ile konu anlatımında Pascal üçgenini?
Ha, açık mı? Biliyorum hocam.
Bir sıkıntı yok değil mi? Tamam.
Yok.
Çünkü ilerleyen aşamalarda bunlarla ilgili işlemlere devam edeceğiz. Biraz daha ağırlaştıracağız. Öncelikle bunu oturtmanız gerekirdi arkadaşlar. Eksikliği olanlar için. <coughs> Evet, Sude geldi, Yücel geldi, Emirhan burada. Başlatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Tamam. E şıkkı nedir ya?
<laughs> Artık onuncu sınıfta dokuzda E var. <laughs>
Ya.
yedinci sınıf olduğunu bu kadar çaktırma bence. <laughs> Evet, son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sanırım buldum.
Kapatıyorum.
Bakın.
Kapattım.
Ah be.
Evet. Ceyhan'da arkadaşlar. üç A, üç, beş, on beş. Evet. Aferin Emirhan, Yücel, iyi gidiyorsunuz.
Hocam iki kemer daha alsa yeter.
<laughs>
Ya da pantolonların ikisini atsın veya sat.
Ve binom açılımı. Son yedi saniye. Kolay bir soru arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kapatıyorum. Kapattım. Aferin arkadaşlar, Denizli.
Hocam dokuz yapıyorum da onu yapamıyorum.
<laughs>
Ha bu kolay.
Rakamları farklı diyor bakın. Onu karıştırmayın. Üç basamaklı diyor.
Buldum.
Evet. Yücel çöz bakayım bu soruyu. Yücel.
Hocam, hocam altı tane sayı var.
Evet.
Rakamları farklı dediği için üç tane haneye, bir dakika yazayım hocam isterseniz.
Tabii.
İlk haneye altı tane gelebilir. İkinciye beş, üçüncüye dört tane gelebilir. Hepsini çarptığımız zaman yüz yirmi.
Aferin. Aynen. Aferin. Kayıt aldığım için arkadaşlar bazıları soru çözümlerini istiyor. İyi oluyor böyle. İzlemiş olduklarında çözüyorlar. Başka bir gün yine yaparız. Evet. Son yirmi saniye. Az önceki anlattığım gibi arkadaşlar. N'den üçe, N'den beş eşitse ne olur? Süre bitiyor arkadaşlar. beş saniye. Ve süre bitti. Evet. Tıklamadınız. Evet. iki kişi yapmış. Kim yaptı arkadaşlar? Emirhan. Emirhan. Sude.
Efendim,
Yaptın mı?
ben yapamadım.
Sude sen çözdün mü?
Evet.
Çöz bakalım Sude.
Hocam şimdi e, n sekiz oluyor çünkü e, e, n eşittir şeyden R'yi çıkardığımızda e, yani sekiz eksi üç yaptığımızda beş geliyor, yani doğruluyor.
Evet.
Bu yüzden n sekiz geliyor.
Evet.
E, sekizin n'lisi, e, dörtlüsü yani o da yetmiş yapıyor.
Evet. Aferin Sude. İyi pratik çözebiliyorsunuz. Aferin arkadaşlar. Artık bunu da ben yazayım değil mi? Evet. Bilen var mı? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakalım. Aferin. Hepiniz biliyorsunuz. Bir ama gelince susuyorsunuz. Evet. Kimin çözdüğünü bulmakta zorlanıyorum ama onu herkes biliyor. Evet. Bunu bana kim çözecek?
Çok zor bir soru değil arkadaşlar. Sadece işlem istiyor. Hiç kimse soru çözmediğinde aynı Kahoot'u yeniden yapıyorum. O yüzden ekran görüntüsü alıp soruları çözerseniz sevinirim. Çözemediğiniz olursa mutlaka ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Evet, beş, dört, üç, iki, bir ve son sıfır. Basıyorum arkadaşlar kapatmaya. Kapattım. Evet, üç kişi bilmiş. Kimler kırmızı dedi arkadaşlar? Yücel, Emirhan, Sude. Evet, ses alalım. Yücel, sen çözdün mü? Emirhan.
Hayır hocam.
Emirhan.
Direkt on birin beşlisi diye yap.
Evet, doğru. Zaten öyle yapınca kaç farklı şekilde olduğu çıkıyor. Evet, zaten bir tek Emirhan yapmış. Evet gençler, son sorumuz, kalanını daha sonra yapacağız. on saniyeniz var. Evet, süre bitiyor arkadaşlar. Kapatmam gerekiyor çünkü süremiz bitiyor. Kapattım. Evet.